Bahçe Cücelerinin Gecesi Bölüm 3. Eldivenin Sahibi. Sabahın erken saatleriydi. Kasaba ince bir sisin altına gömülmüştü. Sokaklarda ayak izi yoktu. Kuş sesi yoktu. Sadece uzaktan gelen bir köpek havlaması. Sonra yine sessizlik. Deniz'in annesi kapının önünde duran cüceyi fark ettiğinde irkildi. Küçük taş gibi bir heykeldi ama elinde Deniz'in mavi eldiveni vardı. "Bu nasıl olur?" diye fısıldadı. Oysa Deniz o eldiveni dün gece penceresinin önüne bırakmıştı. Komşular sabah kahvaltısında benzer şeylerden bahsediyordu. "Bizim bahçedeki cüceler birbirine dönmüş. Bizimki gece boyunca yer değiştirmiş olmalı. Belki de, belki de çocuklar oynarken." Ama kimse o gece sokakta hiçbir çocuk görmemişti. O gün akşamüstü kar yeniden yağmaya başladı. Kasaba meydanında çocuklar kaybolan cüceler hakkında konuşuyordu. Deniz sessizdi. Eldivenini hala bulamamıştı. Bir ara rüzgarın uğultusu arasında bir ses duydu. Çok ince, neredeyse fısıltı gibiydi. "Eldiveni bıraktın, ocağını da bırak." Deniz irkildi. Arkasına baktı, kimse yoktu. Ama bahçedeki cücelerden biri artık fenerini kaldırmış doğrudan evin kapısına bakıyordu. Gece çöktüğünde kasabanın elektrikleri yeniden gitti. Evlerin içi loş, dışarısı tamamen karanlıktı. Sadece kar tanelerinin düşüşü duyuluyordu. Deniz battaniyesine sarıldı ama o anda sobadan gelen çıtırtı kesildi. Alev sönmüştü. Soğuk odaya bir uğultu doldu. Aşağıdan, bahçeden bir ses. "Bir zamanlar biz sizin ocaklarınızı yaktık. Şimdi sıra sizde." Deniz pencereye koştu. Karın ortasında tüm bahçe cüceleri yarım daire oluşturmuştu. Ortalarında yavaşça hareket eden bir gölge vardı. Diğerlerinden daha büyük, yüzü çatlamış, gözlerinde sanki köz gibi bir ışık yanan bir cüce. Her adımında karın altından buhar yükseliyordu ve elinde Deniz'in kayıp mavi eldiveni vardı.